Bugün şu anda Super Bear'e girdim. Ve az önce baktım, bugün o günmüş. I'm Bear var arkadaşlar. Bunun için 11 tane biriktirmiştik, hatırlıyorsunuz. 11 tane beraber yaptık. Şimdi sıradaki görevi de yapalım hızlıca. Bunun bir bug'ı var. Var, gemiye binebiliyorduk. Hatta bunu yapmıştık. Evet, bunu yapmıştık. İlk önce bir bitirelim. Ya bitirelim dedim, düşelim demedim. Hayır, hadi hadi hadi. Hayır, geçemedim. Abi yine alamadım. <gasps> Bir dakika dur. Uçak dur, uçak. Şunu da geç. Aga be, geçemedim. Arkadaşlar bugün o gün I'm Bear var. Yani artık yeni kombinlerimize I'm Bear'la devam edeceğiz. Çoğu kombini. Mesela ben buna şey gözlüğü değil I'm Bear takarsam ne olur? Bir dakika ya, ne güzel gidiyordum. Niye öyle oldu şimdi? Arkadaşlar bu tarz artık görev videoları gelmeyecek maalesef. Ama yine de isteyenler söylesin çünkü çekeceğim. Ama I'm Bear'ı artık marketteki bütün şeyleri satın aldığımız için gelmeyecek yani. Ya abi gıcık oluyorum ama hadi. 2 saattir düşüyorsun. Artık gelmeyecek yani. 2025'e veda ettiğimiz gibi görev videolarına da veda ediyoruz. Maalesef. Oğlum bak hadi. Oğlum bak hadi. Oğlum bak hadi. Git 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 hadi, dayanırsın. Aynen. Şimdi burası çok zor. Aynen. Tamam, bitirdik galiba. Şimdi bitirdik deyince abi şaka mısın? Abi şaka mısın? Ya en sondaydım ama gıcık oluyorum yani şu anda. Ya yapmasam mı acaba? Ya yapmayacağım ya ben. Ya yapmayacağım. Zaten I'm Bear'ı almadık mı? Niye görev çekiyoruz? Abi I'm Bear de var. Bakın. Şimdi şöyle. I'm Bear'ımız nerede? I'm Bear, I'm Bear, I'm Bear bu. Bu çıktı mı yani? Aynen çıktı. Bu halimiz şu anlık böyle dursun. Ben ikinci bir hal yapacağım. Bu, tamam. Kombinlere gelelim. Şu araya gitsin.
Aynen. Şimdi hepsini sil. Sil bir hepsini. İlk önce bu arada arkadaşlar şöyle bir bilgi vereyim. Jöle ayı level 3'te suda görünmez oluyorsunuz. Bakın altım yok şu anda mesela. Altım gözükmüyor. Bakın şurada daha net deneyeyim. Bakın. Aynen bakın. Yokum. Yokum bak. Sadece şişke var. Bakın sadece şişke var. Ama suyun içinden bakınca görünüyor. Baksanıza. Normal jöle ayı takınca ne oluyor? Onu çok merak ettim. Onu da mı yok oluyoruz? Arkadaşlar normal jöle ayıyla da yok oluyoruz. Tamam. Böyle bir gizem varmış işte. Altın ay mı şike ayı mı? Şimdi şu üçü arasında kaldım. Tamam, altın ayı. Şimdi hızlıca göğüse gel. İskelet 3'ü takarsak nasıl oluyor? Çıkar da bir bakacağım buna ben. Sefer gömleği yok. Pelerin kesinlikle pelerin. Dolar kolyesi tak. Ya ben şikayet yapacağım ya. Kararımı verdim bu. Kötü olmuş ama altın saati takınca ha parmaksız eldivenler gidiyordu da. Altın saati taksana ya. Madenci balanasını takınca bu mu bu mu? Bu. Papyon takarsak gidiyor mu? Gidiyor. Dolar kolyesi. İskelet iki gövde takınca ne oluyor? Bir şey değişmiyor. Yok, ben bunu kafa için yapacağım bakın. Bunu siyah mı? Bunu böyle yapalım. Güzel bir renk. Ama ben şey istiyorum ya. Ben bir de tak. Ha, şunu istiyorum. Aynen bunu istiyorum. Kürdanı da istiyorum ben. Ha, tamam. Gidiyormuş. Şey gidiyormuş. Bir dakika, şu andaki çok kötü durdu. Neden öyle durdu? Çok kötü durdu şu anda. Aynen dans etsin bu. Veya dur ben bu kafayı çıkar.
Kovboy çizgilerini takalım. Ne? Bu ne? Bu ne? Yok. Şey istiyorum. Chica'yı da değiştirelim. Chica gözlüklü. Hey lan the bear, the bear. Lan! Bunun gözü niye yukarıda? Ya bence şu haliyle mi daha iyi? Bu haliyle daha iyi, tamam bu. Aynen. Evcil hayvan kuşu takalım burada. Bir tel bulut olmasın. Minik ayımın koca ayı. Sörf tahtasını tak. Bunu tak. <gasps> En önemli gökkuşağı izlerini unuttum. Ekle. Tamam. Yeni stilimiz böyle. Ay şarkıyı nasıl sevmişim var ya. I'm Bear'ı de almadan önce sürekli bu şarkıyı söylüyordum okulda. Şimdi şöyle. The Bear. Ah. Biz ne yapacaktık bu videoda? <laughs> Videonun konusunu unuttum. Şimdi I'm Bear için geldik. Madem Backrooms'a gidelim. Hiç sizinle yani çok az videomda Backrooms'a gittik. Bu videoda da Backrooms'a gidelim. Arkadaşlar canlı yayın açacağız bu arada. Canlı yayın açabiliyormuşuz. Biz farkında değiliz. YouTube bize açamazsınız falan diyordu. Yani YouTube bize açamazsınız demiyor da hala 50 aboneye ulaşın diyordu. Oysa ki biz 100 aboneydik. Şimdi artık açabileceğiz. Yani canlı yayın açıp beraber oynayabileceğiz. Canlı yayında kaçırmayın bu arada. Ha, ben ne yapacaktım? Ha, gidiyorduk. Bir dakika ya, böyle girmeyelim. Başka bir stil girelim. Mesela şöyle girelim. Girecek miyiz? <gasps> Oha! Duvarın içine girdim. Bir dakika, peki ben bir şey deneyeceğim. Çok garip bir şey deneyeceğim. Çöle gideceğiz. Backrooms'a sonra yine gideceğiz. İlk önce çöle gideceğiz. Çola gideceğiz. Aynen hadi hadi. Aynen. Şimdi diyorlar ki şu kulenin tepesinden yine aynı şekilde A, B yani göbek saldırısı ve uçarsak diyor ki Backrooms'a gidebiliyoruz. Bunu deneyeceğiz.
Olmayabilir de büyük bir ihtimal olmaz da. Yani olacağına pek inanmıyorum. Çünkü saçma bir şey. Lan. Şuradan da 3. Aynen hadi. Şimdi hadi. Hadi. Olmadı yoksa ileri yapmayacak mıyız? Bir dakika ben mi yanlış yaptım yoksa? Aha. <gasps> Abi bana ya bir de böyle oluyor ya. Niye bilmiyorum. Aynen çıktık. Şimdi buradan normal uçacağız. Bakın şöyle. Şimdi nereye dönük ayı? Buraya. A, B. Olmadı. Efsane yalan. Yalanmış. Evet yalanmış. Ya düşüp duruyor. Tamam, Backrooms. Backrooms'a ne yapacağız? Çıkışı bulmaya çalışacağız. Sonra artık iki kişilik gizem videoları gelmeye başlayacak. Canlı yayın da çekeceğiz tabi. Veya ben yarın canlı yayın çekmeyi deneyeceğim. Ben niye buraya gidiyorum? Ay yok, kısa yoldan Backrooms'a gidebiliriz. Ah buradan. Oh. Bakın şöyle duvarın içine girerek gideceğim Backrooms'a. Ne? Neden? Aha gittik. Oğlum nasıl oldu ya? Hadi, hadi. Çıkışı bulmaya çalışıyoruz. Şimdi bu bear, B R mı diyor, bear mi diyor? The bear, the bear, the bear, the... Abi bir şey göremiyorum ki şu anda ayıdan. Buradan oraya giriş, buradan buraya girişsek. Bu da bize ışınlıyor bakın. Böyle yapınca buraya, böyle yapınca buraya. Bakın çizgiler yana gidiyor, duvarın içine gidiyor. Çok garip. Ve full çizgiyi takip edersek de galiba aynı yere. Karayı gördüm bu arada az önce.
No escape. Çıkış nerede? Ya Capital Spawn'un aynı yerine geldik. Burada da aynı şey yaşandı. No. Az önce buraya gelmedik mi? Tamam, hadi buradan geçelim bu sefer de. Ya abi aynı yerlere gelip duruyorum. Şurada karayı emojisine bassam duvarın içinden girer miyim? Bu bir soru. Şimdi şöyle. Ben yana ışınlanıyor ya. Aha geldim. Ya abi ya. Bu arada arkadaşlar şöyle bir video gördüm. İlk önce kara ayı like kalp yapıyordu. Ve dev kalpler çıkıyordu. Kara ayı like kalp. Kara ayı like kalp. Atmadı. Kara ayı like kalp. Atmıyor, kalp atmıyor. Kara ayı like kalp. Normal attı. Kara ayı like kalp. Aha attı, bak daha büyük attı. Kara ayı like kalp. Şimdi de daha küçük attı ya. Kara ayı like kalp atsak. Kara ayı like kalp. Attı! Oha! Bayağı atıyor. Bir dakika ya. Hii, nereye gitti karayı? Karayı ben az önce çıkardım mı? Saklambaç nerede ya? Gereksiz olanları çıkarıyorum arkadaşlar. Tamam. Şimdi buradan bunu takma. O dursun. Gözünü kapat gelsin. Bir de ne gelsin? Ebelemece modu. Ya. Ben de olmayacağım ha. Bir dakika. Bir tane emoji deneyeyim. Karayı bu. Ve bu. Aha bir dakika. O zaman şöyle yapsak.
Aha. Hem mor çıktı. Ya abi sen de bulduk, diğerini bulamadık Allah aşkına. Allah'ım. Nerede şu çıkış? Peki buradan düz gitsek. Sonra buraya dönsek. Sonra böyle U dönüşü yapsak. Sonra buradan buraya dönsek. Sonra bu sefer de düz gitsek böyle. Sonra buradan U dönüşü yapsak. U dönüşü yapamayız. Buraya buradan U dönüşü. Ay <gasps> buldum. Buldum arkadaşlar, buldum. Bing bong bing dong. Bang bang bang. Bir dakika. Karayı. Bu. Bu. Bir dakika ya, ben bir şey deneyeceğim. Şimdi. Bir dakika. Şimdi burada. Madem bu nerede o? Şaşırma. Bu koşuyorsa şimdi bir dakika, bunu favorilere alayım. 2 dakika. Şimdi neyi çıkarabiliriz? Şu anda hepsi önemli ama karayı çıkaracağım. Sonra takalım. Şimdi. Olmadı. Bu. Aha oldu. <laughs> Peki bu, bu, bu. Veya bu, bu, bu. Ah! Bir dakika. Yok ya, duruyor bir dakika.
Aha, her yere kalbi atıyor. <laughs> Yani şu anda kıyafetimiz de gayet güzel. Arkadaşlar, şimdi yeni bir şey açtım. C hesabımı sileceğim ve onunla sizinle birlikte baştan kasacağız. Zaten bu videomuz da bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve aynı bir artık aldık. Marketteki bütün şeylere sahip olmuş olduk. Ve artık bir daha öndeyiz. Canlı yayını kaçırmayın. Bay bay. Videoyu sevdiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Yorumda atın.